Herkese merhabalar. Ben Eyüp Kemal Sevinç. Mutfağıma hoş geldiniz. Efendim, sürdürülebilir tariflerde bu ayki konuğumuz karpuz efendim. Görmüş olduğunuz gibi harika bir karpuz seçtim. Hemen şöyle elime de alayım. Karpuz nasıl seçilir bir dinleyelim mi? İşte bu tok ses geliyorsa eğer karpuz güzel. Yani olgunlaşmış, rengi, tadı, suyu yerleşmiş. Biz bugün neler yapacağız? Öncelikle yaz ayına yakışır harika bir tatlı geliyor. Karpuzlu cheesecake yapıyoruz efendim. Hemen arkasından da karpuzun kabuklarını değerlendireceğiz. Harika bir salata yapacağız. Önce onları turşu haline getireceğiz ve hemen arkasından da salata yapacağız. Öncelikle karpuzumuzun cheesecake'ini hazırlayacağız. Bunun için bisküvilerimizi yanımıza alıyoruz. Karpuzumu şimdilik şöyle kenara alıyorum. Cheesecake'i yaparken önce tabanını oluşturuyoruz. Bisküvilerle güzel bir taban yapacağız. Bunun için Pınar tereyağımı alıyorum şimdi. Ocakta biraz eriteceğim. Bisküviyle karıştırmam gerekiyor. Çünkü bütünleşmesini sağlayacak. Aynı zamanda güzel bir lezzet de vermiş olacak. Yavaş yavaş tereyağımız erirken şimdi bisküvilerimizi kıralım. Yulaflı bisküvi benim tercihim. Siz de bu şekilde tercih edebilirsiniz. Elinizde bu şekilde kırın. Daha önceden yapmış olduğunuz kurabiyeleriniz varsa, kekleriniz varsa, bu arada kek olarak da brownie tarzı daha yoğun olan keklerle bunu yapabilirsiniz. Ve kurabiyelerinizi de bu şekilde karıştırarak cheesecake'in tabanında kullanabilirsiniz. Bisküvilerimizin hepsini güzelce kıralım. Arkasından da tereyağıyla karıştıracağım. Tereyağımız güzelce eridi. Şimdi sıra geldi bisküviyle karıştırmaya. Yavaşça üzerine bu şekilde gezdirelim tereyağımızı ve güzelce harmanlıyoruz. Miktar burada çok önemli arkadaşlar. Çamur kıvamına getirmiyoruz. Sadece bütünleşmesini sağlıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bütünleşmemiz sağlandı. Şimdi kalıbımı yanıma alıyorum. Kalıpla ilgili de şöyle bilgi vermek istiyorum. Çember kalıp kullanabilirsiniz. Çember kelepçeli olursa çok daha kolay çıkartacaksınız cheesecake'inizi. Aynı zamanda benim yapmış olduğum gibi kenarlarına folyo koyabilirsiniz. Bu da yapışmasını engelleyecektir ve aynı zamanda da kolay çıkmasını sağlayacaktır. Şimdi bisküvilerimizi bu şekilde kalıbımın içerisine dolduruyorum. Spatula ile bu şekilde bastıralım güzelce ve tabana güzelce yayıyoruz. Bu işlem çok önemli. Sıkıca bastırmanız gerekiyor. Çıkartırken dağılmasını da engelleyecek bu. Sıra geldi kalıbımızı buzdolabına koymaya. Bir 5 dakika tutacağız. Bu sayede tereyağı da biraz donarak bisküvilerle bütünleşmesini sağlamış olacak. Ben de bu sırada cheesecake'imin kremasını çırpacağım.
Efendim kremamızı hazırlayalım. Öncelikle Pınar labnemi alıyorum. Karıştırma kabımın içerisine koyuyorum. Şimdi bunun üzerine de pudra şekerimi ekleyeceğim. Bir süre ikisini birlikte çırpacağım ve hemen arkasından da Pınar kremamı ekleyeceğim. Son olarak birkaç damla limon suyu ekleyeceğim ve cheesecake'imizin kreması hazır hale gelmiş olacak. Evet, labnemizi güzelce çırptıktan sonra şimdi sıra geldi Pınar kremamı eklemeye. Evet, cheesecake kremamız hazır. Birkaç damla limonumuzu sıkalım. Evet efendim, görmüş olduğunuz gibi cheesecake kremamız hazır. Dolaba koymuş olduğum bisküvili kelepçeli kalıbımızı alalım ve cheesecake'imizi tamamlayalım. Evet, kalıbımız geldi. Şimdi hazırlamış olduğumuz kremamızı da üzerine bu şekilde döküyoruz. Harika görünüyor. Kremayı soğuk ilave ettiğim için kıvamını çok iyi yakaladık. Şimdi güzelce yayalım. Spatulanızla bu şekilde düzleyebilirsiniz üzerini. Bu işlemi de yaptıktan sonra şimdi tekrar buzdolabına koyacağım cheesecake'imi ve güzelce donduracağız. Biz de bu sırada karpuz jölemizi hazırlayalım efendim. Evet efendim, cheesecake'imiz buzdolabına gitmek üzere hazır. Şimdi götürüyoruz efendim. Sıra geldi karpuzumuzu dilimlemeye. Hemen yanımıza alalım. Dilimleme operasyonuna da geçelim. Önce baş taraflarını kesiyoruz. Daha sonra ortadan ikiye kesmek için her iki taraftan bıçağımızla kesiyoruz. Karpuzumuzun güzelliğine bakın. Birkaç dilim halinde keselim. Tekrar ortadan ikiye kesiyorum ve tekrar ortadan ikiye keselim. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra şimdi karpuzumuzun suyundan güzel bir jöle elde edeceğiz. Bu işlemi yaparken bu şekilde karpuzumuzu kabuğundan ayıralım. Bu çıkartmış olduğumuz karpuzları blenderdan geçireceğiz ve suyunu süzdürerek tenceremizin içerisine alacağız. Nişastayla bağlayarak güzel bir karpuz jölesi elde edeceğiz. Kabuklarımızı atmıyoruz. Kabuklarımızla da güzel bir salata yapacağız efendim. Nasıl yapacağımızı da birazdan anlatacağım sizlere.
Evet, görmüş olduğunuz gibi kabuklarımızı bu şekilde ayırdık. Güzel bir jöle yapalım. Ama onun öncesinde karpuzumuzu, kabuklarını nasıl işleyeceğimizi de sizlere göstermek istiyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi yeşil kısımlarını, sert kısımlarını alıyoruz bu şekilde. Ayırdıktan sonra şimdi buraları da ince ince doğrayarak turşu haline getireceğiz. Gördüğünüz gibi küçük küçük doğrayacağız. Bunları turşu haline getireceğiz. Bu işlemi yapmak için ince doğrarsanız çok daha kolay bir şekilde olgunlaştığını göreceksiniz. Bütün hepsini doğrayalım. Karpuzlarımızı doğradık. Şimdi bunları bu şekilde kavanozumuza dolduruyoruz. Karpuzlarımızın hepsini kavanozumuzun içerisine doldurduk. Sıra geldi sosumuzu yapmaya. Efendim sirke, su karıştırıyoruz. Birebir orandır bu. Tuz ekliyoruz. Bal. Güzelce karıştıralım. Kişniş ekliyoruz. Bunu da güzelce karıştıralım. Bu işlemi yaptıktan sonra şimdi karpuzlarımızın kavanozunuza yavaşça doldurabiliriz. Evet, sırada biberimiz var. Şimdi biberle de güzel bir lezzet vermiş oluyoruz. Bunu dilerseniz iri parçalar halinde koyabilirsiniz. Şu anda benim yaptığım gibi. Küçük küçük doğrayarak da ekleyebilirsiniz. Bir iki parça biberimizi koyduk. Birkaç tane de yeşil kişnişimizden koyalım bu şekilde. Ve kapağımızı kapatıyoruz. İyice sıkıyoruz. Birkaç gün bu şekilde buzdolabında bekleteceğiz. Arkasından da olgunlaşmış olan karpuz kabuklarımızı çıkartarak salata haline getireceğiz. Şimdi ben bunu dolaba koyacağım. Fakat ben daha önceden yapmış olduğum bir kavanozum var. Onu çıkartacağım şimdi, salatamı yaparken onu kullanacağım. Karpuzumuz görmüş olduğunuz gibi kabımızın içerisinde. Şimdi blenderımla beraber güzelce ezeceğim ve suyunu çıkartacağım. Efendim karpuzumuz güzelce su haline geldi. Şimdi süzgeçten süzerek tenceremizin içerisine alalım.
Evet efendim, şimdi kıvam vermek üzere nişastamızı ezebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi nişastamızı karıştırma kabımızın içerisine alıyoruz. Üzerine biraz şimdi soğuk su ekleyeceğim. Bu şekilde nişastamızı kolayca ezebiliyoruz. Bunu da karpuzumuzun içerisine ekleyeceğiz ve koyulaşmasını sağlayacak. Biraz da karpuz sosumuza lezzet vermek istiyor isek pudra şekeri ekleyeceğiz içerisine. İstemiş olduğunuz tatlılığa göre pudra şekerini ekleyebilirsiniz. Biraz daha az, biraz daha fazla. Tabii burada karpuzun lezzeti de çok önemli tabii ki. Evet, bu işlemi de yaptık. Biraz kaynatacağız. Kaynama noktasına geldiğinde içerisine nişastamızı ekleyeceğiz. Nişastamızı bu şekilde karpuz suyun içerisine ekliyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi koyulaşmaya başladı. Şimdi bir miktar daha ekleyeceğim. Karpuz sosumuzu güzelce yaptık. Şimdi bunu soğutmak için ayrı bir kabın içerisine alıyorum. Bu şekilde ve bir süre dinlendireceğim ve soğutacağım. Arkasından da cheesecake'imizle buluşturacağız. Evet efendim, turşumuzu biraz beklettik buzdolabında 3-4 gün kadar ve arkasından da şimdi açacağız ve karpuz kabuklarımızı dışarıya alacağız. Hazırlamış olduğumuz karpuz kabuklarımızı biraz daha küçük boyutlara getireceğim. Daha rahat bir şekilde salatada karıştırabilmek için. Çok güzel bir meze olacak aynı zamanda bu. Hem gevrek hem de lezzetli. Ve hepsini karıştırma kabımızın içerisine alalım. Hafif de acı olsun diyorsanız yine çok ince biberlerden içerisine ekliyorum. Şimdi bu biberi de ayırıyorum. Birazdan bunu sunum yaparken kullanacağım. Salatamızı şöyle kenara alalım. Evet, sıra geldi taze kişniş yapraklarımıza. Onları da şimdi yanıma alıyorum. Çok ince değil ama çok kalın da değil. Orta kararda tütün kıyım yapıyorum. Evet, kişnişlerimizi de alalım. Evet efendim, şimdi sıra geldi zeytinyağımızı eklemeye. Zeytinyağımızı gezdiriyoruz. Kişniş çok güzel koktu. Karpuzla da birleşti. Harika bir meze geliyor şimdi. Çok az miktarda tuz koyuyorum. Şimdi biraz limon kabuğu rendesi.
Ve sıra geldi Pınar ekşi kremama. Onu da içerisine ekliyorum. Ve hepsini şimdi güzelce karıştıralım. Evet efendim, salatamız servise hazır. Şimdi bunu kenara alıyorum. Ve sırada cheesecake'imiz var. Şimdi onu buzdolabından çıkartabiliriz. Evet, cheesecake'imi dolabımdan çıkarttım. Yaklaşık 1 saat boyunca dinlendirdik. Şimdi karpuz sosumuz da hazır. Servise geçeceğiz. Ama öncesinde bugün yapacağımız serviste hangi tabakları kullanıyoruz? Güral Porselen'in Digibon serisinden Legado bugün eşlik edecek bize. Harika bir görseli var. Görmüş olduğunuz gibi mozaik ve elini üzerinde gezdirdiğinizde hissediyorsunuz o mozaikleri. Burada efendim tatlımızı servis ediyoruz. Bu kasemizde de birazdan salatamızı servis edeceğiz. Güral Porselen Digibon serisinden Legado bize eşlik edecek. Şimdi geldik artık kelepçemizi açmaya. Kenarından bastırıyoruz ve kelepçemizi açtık. Streç filmimizi kenarına koymuştuk. Daha kolay bir şekilde çıkartabilmek için cheesecake'imizi görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kolayca alıyoruz. Yanımıza havlu kağıdımızı da aldık çünkü bıçağımızı temizlememiz gerekiyor her dilimi kestiğimizde. Bu şekilde ortadan ikiye bastırarak kesiyorum. Altında biliyorsunuz bisküvi tabanımız var. Ayrıldığına emin oluyoruz. Bu arada bütün olarak servis edecek olan kişiler varsa karpuz sosunu şu anda üzerine dökebilirler. Ben dilim olarak servis edeceğim için her dilimin üzerine dökmeyi tercih ediyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi güzelce ayrıştırdık. Bunun rahat olabilmesi için buzdolabında yaklaşık bir saat dinlendirdik. Siz de bu işlemi yaparsanız çok daha kolay bir şekilde kesmiş olacaksınız. Bir parça cheesecake'imi alıyorum. Servis tabağımın orta kısmına bu şekilde koyuyorum. Ve hazırlamış olduğumuz sostan da şimdi üzerine dökeceğiz. Karpuz sos, bu da çok güzel yakışıyor. Efendim cheesecake'imizi şimdi kenara alalım. Ve sıra geldi salatamıza. Şimdi salatamızı da servis tabağımıza alabiliriz.
Şimdi sıra geldi salatamızın üzerini süslemeye. Yine bir miktar limon kabuğu rendeleyeceğim üzerine. Biraz çörek otu ve ayırmış olduğum bir parça taze kişnişim var. Onu kenarına koyuyorum bu şekilde. İnce doğramış olduğumuz biberlerden de kenarlarına bu şekilde küçük bir dekor yapıyoruz. Evet bayanlar baylar, görmüş olduğunuz gibi bugün size karpuzlu lezzetler hazırladık. Öncelikle cheesecake yaptık karpuz sosumuzla beraber. Kabuklarını atmadık. Onunla da güzel bir karpuz kabuğu turşusu yapıp arkasından da salata haline getirdik. Umarım sizler de bu lezzetleri yaparak tüm sevdiklerinizle paylaşırsınız. Başka bir sürdürülebilir tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.